Okulumuz Kültür, Edebiyat ve Kütüphanecilik Kulübü'nün hazırladığı Bir Konu, Bir Konuk adlı söyleşi programımıza hoş geldiniz. Bugün üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz programımızda değerli bir konuğumuz bizlerle. Okulumuz Arapça öğretmeni Sayın Sibel Güney Hocam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkürler hocam. Bizler de iyiyiz. Sizi ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Hocam, söyleşimize sizi tanıyarak başlamak isteriz. Kısaca kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Sibel Güney, Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Arap Dili ve Edebiyatı mezunuyum. Lise çıkışım süper lise, o zamanlar vardı ama şimdi Anadolu'ya dönmüştür büyük ihtimalle. Yabancı dil çıkışlı bir öğrenciydim. Üniversite sınavına İngilizceden girerek Arapçayı tercih eden bir öğrenciyim.
Evet.
Yabancı dil serüvenine böyle başladım. Bir çocuk annesiyim, bu biyolojik olarak. Öğrenciler olarak düşünürsek gönül bağı kurduğum bütün öğrencilerin annesiyim.
Maşallah, ne güzel.
Çorumluyum. Buradayım. Bakalım sonra neredeyiz?
Allah bilir diyorsunuz, kısmet diyorsunuz.
Öyle.
Peki Sayın Hocam, teşekkür ediyoruz. İkinci sorum, hocam dil öğretmeni olarak farklı bir alana sahipsiniz.
Tabii ki.
Yani dil öğretmenliği kendi içerisinde farklı güzellikleri, zorlukları barındıran bir alan.
Hı hı.
Sizin Arapça öğretmeni olarak tercihiniz, merakınız nereden geliyor? Nereden böyle bir branşı tercih ettiniz?
Aslında çocukluğumdan beri bir dil merakı var bende. Bu Arapça olarak değil de herhangi bir dil. Yani tefekkür ettiğimde acaba bu nesnenin kelimesi nereden oluştu? Kim söyledi? Kim uydurdu? Nasıl oldu? Onlar niye böyle söylüyor? Biz bunu niye böyle söylüyoruz?
Evet.
Bunu düşünerek yabancı dil bölümünü seçmiştim. Lisede İngilizce bitirmemizin verdiği avantajla üniversite sınavına İngilizceden katıldık. İngilizce öğretmeni olacağım diye uğraştım. 5 yıl boyunca bıkmadan, usanmadan üniversite sınavına girdim.
Maşallah.
<laughs> İlk 4 yılımda Arapça dahil diğer diller tutmasına rağmen İngilizce istiyordum. Olmadı. 5. yılımda İngilizceye de puanım tutmasına rağmen <laughs> Arapçayı seçtim. Çok değişik bir durumdu.
Oh, çok ilginç.
Herkes dedi ki neden? Yani yıllarca seçebilirdin. Neden şimdi seçtin? Demek ki dedim bunda bir nasip var. Zamanı buydu ve bunu görmem gerekiyordu.
Evet.
Arapçayı görüp de aşk demeyelim de çünkü aşkın manası biliyorsunuz Arapçada aşaka bir ağacın etrafını saran sarmaşığa denir. O ağacı sardığı zaman içindeki bütün özü suyu alarak onu kurutur. Arapça beni kurutmadı. O yüzden aşk demiyorum. Arapçaya bir sevgi diyorum.
Evet.
Çok farklı bakış açılarına Mazhar oldum Arapçayla. Arapçayı okudum, İngilizce cepte zaten dedim. Sonra araştırmaya yönelik ilerleyecektim. Aslında akademisyenlik de benim isteğim işte. Yüksek lisansım, doktoram bu yönde başvurularımı yaptım. Nasıl oldu bilmiyorum. Formasyonum vardı. Dedi ki ya eşim bir KPSS'ye girsen bir baksan yani tamam yüksek lisansına devam et arka plandan. Herkes dedim 90-95 oluyor atanamıyor ya ben mi atanacağım? Girdim.
Evet.
Nasip olacak ya atandım. Sonra dedim ki ama ben üniversitede olmak istiyorum. Arapça öğretmenliği değil benim amacım.
Evet.
Araştırma yapmak istiyorum. Çünkü kelime kökenleri her zaman benim ağzımı sulandıran bir olaydı. Dedi ki bak bir hoşuna gitmezse tekrar üniversiteye devam edersin. Sonra öğrencilerle bir araya geldiğimde onların o gözündeki ışık, bir kelime öğretiyorsunuz merak ediyorlar.
Evet.
Öğrendiklerini anlıyorsunuz. Öğretmenlik yani yaşanmadan anlaşılabilecek bir durum değilmiş. Dedim ki ya her zaman akademisyen olabilirim. Ben arka plandan araştırmalarımı yapabilirim ama bu çocukların ruhuna dokunduğumda bir kelime dahi olsun bir şey öğrettiğimde veya bakış açılarını farklı bir alana çekmeye çalıştığımda, bunu başardığımda aldığım hazzı akademisyenken belki alamayacağım diye düşünerek Arapça öğretmenliği serüvenim böyle başladı benim. Farklı bir alandan farklı bir alana evrildim diyorum ben buna.
Evet.
Güzel bir ilerleyişti.
Yani ağaç yaşken doğrulur sözü icabınca siz de akademik olarak çocukların, küçük yaştaki çocukların bu alandaki ihtiyacını gidermenin daha büyük bir görev olduğunu, mutluluk kaynağı olduğunu söylüyorsunuz.
Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle. Temelden geliyor, evet.
Evet. Bu anlatımlarınız öğrencilerimize ya da izleyenlerimize bir yol haritası olması bakımından da önem arz ediyor. Çünkü herkesin farklı hayat hikayeleri, öğrenim noktasındaki, hedefleri noktasındaki hayat hikayeleri farklı olabilir.
Tabii ki.
Sizin o 5 yıllık süreç içerisindeki hayat hikayeniz çok farklı mesajlar içeren bir süreç. Dolayısıyla faydalı olacağı inancındayım bu paylaşımınızın.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam, samimi cevabınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Hocam, diğer bir sorum da şöyle. Elbette sınıflara göre müfredatın, yani Arapça dersinin müfredatının konu başlıkları, üniteleri değişiklik arz edebilir. Okulumuza yeni gelebilecek 5. sınıf öğrencileri için ben sorumu özelleştirmek istiyorum. 5. sınıfa başlayacak bir öğrenci yani yeni bir dile başlayacağı için biraz ön yargılı olabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hangi konu başlıkları, ünite başlıklarıyla karşılaşmış olacak?
Hı hı.
Burada ön yargılı olması çok da göz önünde bulundurulmaması gereken bir hususu değil mi yani?
Evet. Kesinlikle. Şu açıdan açıklayayım. Şimdi bu okula gelen veya ben de üniversiteye gittiğimde ilk Arapçayı gördüğümde hemen bir ön yargı, yapabilecek miyim? Şimdi buraya gelen öğrenciler de Arapça çok zor. Velilerde bir kaygı düzeyi, öğrencilerde bir kaygı düzeyi. Aslında şunu düşünüyoruz. Yeni bir dil öğreneceğiz ama biz zaten doğduğumuz zaman hiçbir dili bilmiyoruz. 2 sene boyunca dinliyoruz, dinliyoruz, dinliyoruz ve 3. yıla doğru 2 kelimelik, 3 kelimelik cümleler kurmaya başlıyoruz.
Evet.
Buraya gelen öğrencilerle ilk dersi yaptığımda ben onlara şunu diyorum. Siz benim gözümde bu dili yeni öğrenen, yeni doğmuş bir çocuk gibisiniz. Ben sizden şu an akademik olarak çok yüksek şeyler bekleyemem.
Evet.
Kimse bekleyemez. Bu çocuklarımız harfleri öğrenecekler, işte harflerin çıkarttığı sesleri öğrenecekler. Bunların yazılışını okurken nasıl birbiriyle bağlayacaklarını öğrenecekler. Tıpkı birinci sınıfta heceleme yöntemi, seslerin çıkış şekli. Yavaş yavaş ilerleyecekler ama gramer olarak değil de, yani dil bilgisi olarak değil de daha çok dinleme metni olarak yaparlarsa konuşmaya doğru ilerlerler.
Yani kelimelerin telaffuzu ve kulak aşinalığı ilk basamağımız diyorsunuz.
Tabii ki. Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Yani kelimeleri görecekler, gördükleri şeyin sesini duyacaklar ve duymaya devam edecekler. Çünkü işitsel olarak zaten bebekliğimizden itibaren bir dili böyle öğreniyoruz.
Evet.
Ama bu çocuklara direkt dil bilgisi verirsem, öğretirsem bu çocuklar zaten korkacak. Anlamayacaklar. Bu çocukların çoğu Türkçe dil bilgisini bile çok yeni öğreniyorlar.
Evet.
Okumayı yazmayı biliyorlar. O yüzden dinleme metniyle ilerleriz ama kelime var, harfler var, tanışma cümlelerimiz var, harekeler dediğimiz seslerimiz var. Harekeler olmadığı zaman nasıl okuyabiliriz? Bunların yardımcı harfleri var. Bunları veriyoruz. Sonra onlara uygun çizgi filmler buluyorum, şarkılar buluyorum. Onlarla beraber izliyoruz. Kelimeleri duyuyorlar, duyup söylemelerini sağlıyorum.
Daha eğlenceli hale getirerek çocukların zeka noktasında.
Böyle böyle. Mutlaka, mutlaka. Yani akademik beklemek çok mümkün olmuyor. Ama eğlenceli olursa ilgilerini çekiyor. İlgilerini çektiği şeyi severek dinliyorlar ve sevdikleri zaman öğreniyorlar. Ama her çocuk aynı mı?
Evet.
Değil. Bu ilgi meselesi gerçekten, yani benim futbola ilgim yok. Hayatta bilmem futbol terimlerini veya herhangi bir işlemini. Bazılarının müziğe ilgisi var, öbürünün dile ilgisi var. Bazıları çok güzel kitap okur, iyi hatiptir veya konuşamaz ama çok güzel yazar. Bunu keşfetmeleri lazım. Aileler bunu keşfetmeli, öğrenciler kendini keşfetmeli. Zaten biz öğretmenlerin hepsi sınıfta bunu gözlemliyoruz. Yani her çocuktan dili çok iyi olacak diye bir beklentimiz olamaz, olmamalı zaten. Bu da bir yetenek.
Evet.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Diğer bir sorumuzla devam edersek, aslında biraz cevaplarını da vermiş olduğunuz aralarda, yani insanların, velilerin, öğrencilerin dil öğrenimine bir ön yargısından bahsettik.
Tabii ki. Hı hı.
Dil öğreniminin zorlukları noktasında ön yargı haricinde neler vardır, ne gibi zorluklar vardır? Bunlardan da biraz bahseder misiniz?
Tabii ki benim şimdiye kadar gözlemlediğim kendi dil eğitimimde de öyle. Maruz kalmıyoruz. Çok fazla maruz kalmıyoruz. Okulda görüyoruz ama evde maruz kalmıyoruz. Sokakta maruz kalmıyoruz. Televizyon izlerken, film izlerken maruz kalmıyoruz. Mesela bana öğretmenlerim hep şöyle ödev verirdi. Bu akşam eve gittiğinde televizyondan bir haber izle. Bu haberin Türkçesini aklına yaz ve bunu İngilizceye çevir.
Evet,
Sonra bir konu verirdi. İlgi alanınız neyse o konuyla alakalı kompozisyon yaz. Yani çok muhteşem bir şey mi çıkacak? Hayır. Ama sürekli pratik kullanıyoruz. Bu kelimenin anlamı neydi? O nasıldı? Benim mesela ezber yeteneğim yok. Ezber çok fazla yapamıyorum. Ben kelimeleri kodlarım. Kendime göre yerleştiririm bunu.
evet.
Böyle de öğretmeye çalışıyorum ama her çocuğun mutlaka bir tarzda öğrenme yeteneği vardır. Mutlaka vardır. Yani dinleyerek öğrenemez ama belki yazarak öğrenir. Yazarak öğrenemez ama belki okuyarak öğrenir. Bazıları gördüğü anda kapar. Bu çocuğun kendini önce keşfetmesi lazım. Ailenin bunu fark etmesi lazım. Zorluğumuz aşina olamıyoruz. Televizyonlarda her şey Türkçe, okulda Türkçe, müfredat mecburen Türkçe. Bu çocuklar kelime bilmiyorlar.
Evet.
Kelime bilmediği zaman yeni bir üniteye nasıl başlasınlar? Kitapla yani herhangi bir hazır bulunuşluluk yok. O yüzden zaman alıyor diye düşünüyorum.
Yani biraz önce de vurguladınız aslında. Önemli gördüğüm için tekrar altını çizmek isterim.
Hı hı.
Sadece okulda kalınıp evde bunun üzerine gidilmediği için dil öğrenimi de kelime bilgisi üzerine kurulu bir alan olduğu için, kelime hazinesinin zengin olması gereken bir alan olduğu için yani ailelerin bu noktada daha bir sorumluluk alması, destekleyici dediğiniz gibi videolar, çeşitli bu türde bir sürü eğitsel oyunlar vesaireler var.
Evet, evet, evet. Hı hı. Hı hı. Evet, var.
Bu noktada zenginleştirici bir altyapı sunmaları önem arz ediyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Dolayısıyla velilerimizin bu konuları önemseyeceğini düşünüyorum inşallah.
Hı hı. İnşallah faydası olacaktır. Mesela film izleyeceklerdir. Ben bir öneri sunayım. Birçok filmin İngilizce altyazısı var, Türkçe altyazısı var, Arapça altyazısı var, her şey var. Bütün dillerde var. İzledikleri bir filmi ailece koyduklarında altyazı seçeneğini açıp oradan altyazıyı indirip Arapçasını koyabilirler veya İngilizcesini koyabilirler.
Evet,
Hangi dile ilgisi varsa. Çünkü diller zaten birbiriyle bağlantılıdır. İnsanlarla iletişime geçmemiz için en basitinden İslam'ı tebliğ edebilmemiz için de dil gerekli. Bütün insanlar farklı diller konuşuyor. Yani bakış açımıza göre kullanabiliriz bu öğrendiğimiz dili ama bu sadece okulda olarak gerçekten olmaz. Evde mutlaka film, müzik teşvik edilmeli.
Gerekirse evin aynasına, koltuğuna, masasına kelime yazılmalı. Çocuk her gördüğüne maruz kalıp okumalı.
Odasında böyle bir köşe olmalı en azından diyorsunuz.
<chuckles> Odasında, evinde yani olabilir.
Evet. Tekrar bu konuya değineceğiz hocam diğer sorularda. Çünkü önemli bir konu.
Tamam.
Teşekkür ediyorum. Sayın hocam, dil öğreniminde başarılı olmak için aslında yer yer bunlara da dokundunuz, değindiniz.
Hı hı.
Bu konudaki tavsiyeleriniz nelerdir diyelim. Böyle biraz madde madde ifade edersek.
Tamam. Şimdi öncelikle her zaman söylüyorum, öğrenci kendini keşfetmeli. Bu öğrenci nasıl öğreniyor? Yani Türkçeyi nasıl öğrendi?
Evet.
Mesela anne baba bunu en iyi bilen kişidir. O çocuğun gelişimini biliyor, ilk konuşma zamanını biliyor. Resim görerek mi öğrendi? Kelimeyi duyarak mı öğrendi? Oyunlarla mı öğrendi? Çocuk kendini keşfettiği zaman buna göre bir yöntem oluşturur. Benim dil bilgisi konusunda öğrenmemde bazı konularda sıkıntım vardı.
Evet.
İlk defa Arapça görüyorum, yıllarca İngilizceye maruz kalmışım. Bağdaştıramadığım durumlar vardı. Türkçe ile zaten Arapça çok birbirine bağdaşmıyor dil ailesi bakımından.
Evet. Farklı.
Türkçe Japonca ile biraz eğer öğreneceklerse, Arapça İbranice ile evet birbiriyle bağlantılı.
Asya kökenli Türkçe. Asya kökenli.
Çocuk önce kendi öğrenme şeklini keşfedecek, kendini keşfedecek. Yani bir öğretmen bana şunu dese, 10 kez bu kelimeyi yazacaksın, ezberleyeceksin. Ezberleyemiyorum. Ama ben bir kelimeyi şöyle yapıyorum. Mesela minicik bir örnek vereceğim. Arapçada soğan basal demek. Basalı nasıl yapabilirim? Cümle kuruyorum. Kafamda saçma da olsa bana ait komik bir cümle olduğu zaman hiç unutmuyorum. Soğana bas, cücüğünü al. Bas, cücüğünü bas, al.
Evet.
Aynı cümle içerisinde ve kelime Türkçesi de yanında olduğu zaman unutmuyorum.
Evet.
İnep üzüm demek, merdivenden kilere inep üzümü al gel. Yani ineple üzüm aynı merdivenden inmek gibi bağlantı kuruyorum. Öğrencilere bu örnekleri veriyorum ara ara ama bu benim keşfettiğim, hani bende işe yarayan bir yöntem.
Evet.
Öğrencilerde yarar mı bilmiyorum. Belki dinlemesi lazım. Onlara diyorum ki telefonunuz vardır. Ses kaydınızı yapın. Kulaklığınızı takın, kendi sesinizden dinleyin.
Teknoloji çağındayız. Dolayısıyla imkanlar daha fazla diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle iletişim de kurabilirler. Yabancı insanlara mesaj yazabilirler. Ya o kadar kolay ki benim bile şu an hala eskiden mektup arkadaşı vardı. Pen friend diyorduk biz onlara. Şimdi sosyal medyadan, Hindistan'dan, Mısır'dan, İngiltere'den yazıp konuşabiliyoruz.
Evet.
Bazen yanlış yapıyorum. Ama onlar altta düzeltiyorlar. Doğrusunu öğreniyorum. Ya bu konu burada işte bu kelime burada kullanılmaz diyorlar. Öğreniyorum. Bunu yapabilirler. Teknolojiyi iyi yönde kullanabilirler. Teşvik edilebilir. Böyle kurslar, programlar var. Bu yapılabilir ama ihtiyacını görüyorsa İstiyorsa, istemeden de verilmez böyle bir şey.
Önce istemek lazım.
İstemesi lazım, ilgi lazım, sevgi lazım. Sevilmeden hiçbir şey olmaz. Yani kendi içinde bitiyor.
Evet. Gayet güzel toparladınız hocam. Yani gerçekten de önce her şeyin başı ilgi duymakla, sevgi duymakla başlıyor.
Evet.
Ve bu konuda açıkçası seçenekler çok çok fazla değerlendirilebilir. Açıkçası ben de şunu düşünmüyor değilim. Neredeyse her şehirde bir Suriyeli, başka ülkelerden, Arapça ana dili olan ülkelerden misafirlerimiz diyelim, insanlar var.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bunlarla iletişim kurarak çocuklarıyla vesairelerle de ileriye dönük bir şeyler yapılabilir ya da geliştirme noktasında bir şeyler yapılabilir.
Evet. Tabii ki. Ama minik bir dipnot vereceğim. Arapçanın iki türlüsü var. Biz ona fasih ve ammi diyoruz. Yani edebi dili, Kur'an-ı Kerim dili olan şu an okulda öğretilen ve bizim öğrendiğimiz.
Evet.
Bir de halk dili olan ammi dil var.
Evet.
Suriyeliler daha çok onu konuşuyorlar ama aileler böyle bir şeyde bulunacaksa, komşularında varsa fasih yani Fusa konuşabilir misin? Fusa birkaç cümle öğretebilir misin derlerse onlar eğitim dilini öyle aldıkları için öğrenirler ama halk dilini öğrenirlerse de halk dilini bir yerde resmi dilde kullanabilirler mi onu bilmiyorum ilerleyen dönemde.
Hmm. Evet. Yani bu da önemli bir ayrıntı.
Çok farklı, ya kelimeler çok farklı Süryanice'den, Kürtçeden, Türkçeden.
Sayın Hocam, diğer sorumuza devam edelim. Dil öğretmeni olmak hayata bakışınızda ne gibi değişiklikler sağladı?
Hı hı. Şöyle düşünelim, dil öğretmeni olmak değil de bu dillere olan ilgimi keşfettiğimde ortaya çıkan tefekkür hayata bakış açımı değiştirdi. Kendimi keşfetmem hayata bakış açımı değiştirdi. İnsanlara bakış açımı değiştirdi. Dillere bakış açımı değiştirdi. Hayatın her anına bakış açım değişti. Yani bu sadece dille değil, okuduğum kitaplarla, eskiden ansiklopedilerde araştırdığımız bilgi bilgiyi doğurur, bilgi bilgiye ulaştırır olayıyla farklı düşünme tarzlarına ulaştım. Burada sınıfın içine girdiğimde, o çocukların gözlerinin içine baktığımda hepsinin içinde ayrı bir cevher var. Onları keşfetmeyi öğrendim.
Evet.
Hem öğretmen olmak hem dil olmak, dille bir şeyleri ifade edebilmek, duyguları dışarı çıkarabilmek, dil öğretmeni olmak bunları bende oluşturdu diye düşünüyorum. İşte başka ülkelerdeki insanlarla iletişime girip kültürlerimizi karşılaştırmak, maruz kalmak. Böyle faydaları oldu bana. Daha da öğreniyorum, daha da öğrenciyim, daha da öğreneceğiz gibi geliyor.
Gayet güzel. Yani merak duygusu her şeyin başlangıcı ve dolayısıyla bu merak insanı yeni yeni fikirlere, yeni yeni bilgilere ulaştırdı.
Evet, evet. Hı
Yunus Emre de zaten ilim ilim öğrenmektir.
hı, hı hı.
İlim kendini öğrenmektir.
Kesin,
Sen kendini bilmezsen halin nice okumaktır der.
kesinlikle.
Dolayısıyla ilmin bu anlamda kişinin kendisini tanıması noktasındaki özelliği en çarpıcı noktası olsa gerek.
Evet. Zaten hemen kısacık bir şey daha söyleyeyim. İnsan olarak düşündüğümüzde Çok büyük ilim barındırıyoruz zaten. Allah bize öyle güzel bir donanım vermiş ki. Ben bir mucizeyim. Yani beni yarattı.
Evet.
Yani bütün insanlar değerli, onları yarattı. Önce ben kendimi içten keşfettim. Neyi nasıl öğreniyorum, keşfediyorum, neyi seviyorum, onu keşfetmeye çalışıyorum. Sonra o bana başka kapılar açıyor.
Evet.
Böyle böyle sonuca ulaşacağız inşallah.
Maşallah hocam, çok güzel. Allah hepimize nasip eylesin. Bütün öğrencilerimize de, hepimize de nasip eylesin.
Hepimizde vardır. Mutlaka var hepimizde de. Teşekkür ederim.
Eyvallah hocam. Sayın hocam, yarın okulumuzdaki son gününüz, tayin nedeniyle aramızdan ayrılıyorsunuz.
Evet.
Farklı farklı bir şehirde, farklı bir ortamda, farklı öğrencilerle tanışacaksınız. Bu konudaki duygularınızı almak isteriz.
Aslında böyle çok sevdiğim bir okul burası. Keşke diyorum 2016'dan itibaren Merzifon'da ilk gözümü açtığım okul bura olsaydı.
Eyvallah.
Çünkü gerek öğretmenlerin samimiyeti, gerek idarenin iş kolaylaştırması, gerek öğrencilerin masumlukları hepsi bir arada olunca ben bu okula sabahları mutlu geliyorum. Okul bittiği zaman eve mutlu gidiyorum. Sürekli yeni şeyler yapasım, çalışasım geliyor. O açıdan değişik bir burukluk var içimde. Yani uzak kalacağım böyle güzel bir ortamdan ama vardır bir hayır diyorum bunda da. Hiç unutmayacağım. Böyle sizin aracılığınızla hepsine teşekkür edeyim.
Eyvallah.
İdaremden öğretmenlere, öğrencilerden velilere hepsine çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah öğrencilerin de güzel haberlerini alırız, güzel yerlere geldiğinin, işte ben şu İmam Hatip'te sizin öğrencinizdim diye belki bir yerde karşıma çıkarlar inşallah diyorum. Çok çok teşekkür ederim. Hiç unutmayacağım bu okulu.
Biz teşekkür ediyoruz hocam.
Ayrıca bu konuşma için de çok teşekkür ederim. Fikirlerime önem verdiğiniz için, sorduğunuz için.
Eyvallah.
Umarım bir yerden bir kişinin ruhuna dokunur, bir işe yarar diye düşünüyorum. İnşallah.
Nezaket gösterdiniz. Programımıza konuk olmayı kabul ettiniz. Ben de şahsım adına ve bütün öğretmen arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Bizler de sizinle çalışmaktan mutluluk duyduk.
Allah razı olsun.
Dolayısıyla bundan sonraki hayatınızda başarılar ve mutluluklar daim olsun sizinle diyelim.
İnşallah. Hepimiz için. İnşallah hepimiz için hocam.
İnşallah. Evet sevgili izleyicilerimiz, okulumuz Kültür, Edebiyat ve Kütüphanecilik Kulübü'nün hazırladığı Bir Konu, Bir Konuk adlı programımız burada sona ermiştir. Başka bir programda görüşünceye dek hoşça kalınız.